Merhaba. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Altın oranımızı hesaplayıp hangi organımız nerede yerleştirmeye çalışmıştık. Şimdi ikinci aşama olan artık çizim bölümüne geçiyoruz. Gözlerden başlayalım. Zaten gözün yeri belliydi. Şu an şuradan, yani gözün tam ortasından bir çizgi çekeceğim ki aynı paralelde yerleştireyim, eşit bir şekilde olsunlar. Şu orta çizginin hemen üstüne gelecek şekilde çizgimi çektim. Şimdi şu dış kısımlar bu çizgi üzerinde olacaklar. Göz pınarı biraz aşağıya düşecek. Artık şu az önce çizdiğim çizgiyi silebilirim. Hemen göz bebeğimi yerleştiriyorum. Şurada bir dudak hizasında bir göz bebeğinden çizgi indirmiştim. Onu silmedim henüz. Yine göz bebeğimi tam yuvarlağını görmeden çiziyorum.
Hemen gözün üstünde göz kapağı kıvrımı var. Onu da şöyle hafifçe belirginleştiriyorum. Daha sonra kaşlarımı çok hafif, daha sonra bunu tarama yöntemiyle yapacağım için yine hafif hafif yapıyorum. Hemen burun kısmına geçelim. Burun şu üçgen çizmiştik ya. O üçgen, yani şurada belirgin bir çizgimiz olmadığı için direkt burun kanatlarından başlıyoruz. Bu üçgenleri sileceğiz ve üçgenin kenarlarını daha doğrusu sileceğiz ve oraları ışık gölgeyle belirginleştireceğiz. Burun deliklerimi de yerleştiriyorum. Burun deliğini yaparken zaten karşıdan gördüğümüz için çok daha küçük görüyoruz. Ve alt kısmını, şu alt kısmındaki çizgileri gördüğünüz gibi yapmıyorum bile. Çok hafif. Çünkü oralar daha aydınlık olacak. Şöyle dudağa doğru iniyorum.
Hemen ağız kısmında şöyle bir V harfi gibi bir yer var. Oradan dudağımı da yapıyorum. Dudakta da aslında belirgin bir çizgi yoktur. Burayı daha sonra sileceğiz biraz daha. Işıkla gölgeyle, yani dudağın rengiyle aslında dudak çizgisi belirgindir. Şimdi artık şu çizgileri silebilirim. Eskiz çizgileri bana yardımcı oldu. Eskiz çizgilerimin görevi sona erdi. Görüyorsunuz kaba taslak yine çizimimiz biraz daha netleşti gibi. Bir öncekine göre daha net şu an. Kulakları yerleştireceğiz ama şurada şöyle bir ayrıntı var. Şimdi kafayı geniş bir şekilde, oval bir şekilde yapmıştık. Tam oval değil tabii ki bizim kafamız. Girintisi çıkıntısı da var. O yüzden biraz daraltacağım. Artık dış kısmını da şekillendirmeye başlıyorum. Şurada gözün hemen şu kısmında daralma olur. Yanaklar aşağı doğru, çeneye doğru daraldı. Aynı şekilde bunu şu an neden yaptım? Çünkü artık kafamın şekli belirginleşmeye başlayacak ve kulağımı yerleştireceğim. Biraz daha içeri alacağım kulağı.
Kulağımız neredeydi? Hemen. Kulağımızı biliyorsunuz. Yüzümüze karşıdan baktığımız zaman kulağımızı daha az ve yandan görürüz. Şu şekilde. Hemen şu kulağı göstereyim size. Şuradaki kıkırdak kısmı çok ince görünüyor bize. Daha sonra şurada bir yine kıkırdak çıkıntısı vardı. Şuradaki et parçasını görmüyoruz. Burayı birazdan yanak kapatıyor. Şurayla birleştiriyoruz. Çok fazla ayrıntı görünmüyor. Işık gölgeyle daha da netleşecektir.
Evet, yüzümüz netleşmeye başladı. Artık gölgeleme işlemine geçebiliriz. O zaman ne yapıyoruz? Bir sonraki videomuzda görüşüyoruz.